Deneyimlerle devam edeceğiz ve e, iki tane e, uygulama var. E, Türk'ün aklı gözündedir diye bir de atasözü var. Biz gördüğümüze inanırız. E, gördüğümüz olaylar üzerinden de e, şimdi e, çok kanallı perakendede yeni normal başlığıyla e, Çağnar, e, Çağanur Atay Uçtu'yu e, izleyeceğiz. MediaMarkt Pazarlama Direktörü ve İcra Kurulu üyesi. E, ben bu panele de e, aslında deneyimin öncü markaları adını vermiştim. E, biz Çağnar, Çağanur Atay Uçtu'yu e, dinlemek üzere isterseniz e, sözü ona bırakayım ama vallahi isminiz zor.
Zor.
Söylerken iki kere, iki kere ya bu, bu, bu isim, nereden bu isim?
<chuckles>
<laughs>
E, isim anneannemden, e, Allah rahmet eylesin. E, evet, kendisinin koyduğu bir isim. E, ve çok az ve zor söylemesi. E, ama ben
Ama bir kökeni var değil mi? Yani bir köken var. O kökenden geliyor.
Doğru.
Değil mi?
Doğrudur, anısı var. Ee, o yüzden de çok kıymetli ama hiç sorun değil. Çok teşekkür ederim. Sizi gördüğümüze çok mutlu oldum. Ee, bu güzel organizasyon içinde emeği geçen herkese, başta siz olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Ee, ve hızlıca a, e, izin verirseniz başlayayım zamanı da, e, e, kullanmak adına.
Buyurun. Efektif kullanalım. Evet.
Öncelikle yine siz çok güzel aktardınız. Ben de küçücük kendimi tanıtayım. MediaMarkt Türkiye ve MediaMarkt İsveç, e, İcra Kurulu üyesi ve Pazarlama Kurumsal İletişim Direktörü olarak görev yapıyorum. MediaMarkt ailesinin içindeki iki ülkeden ve iki pazardan sorumlu olarak görev yapıyorum. E, çok istisnai bir dönemi hep beraber yaşıyoruz. Ee, ve biz de bunu MediaMarkt olarak hem çok kanallı bir perakendeci hem de global ve Türkiye organizasyonu olan bir, e, yapı içinde yaşıyoruz. E, ben de elimden geldiğince bana ayrılan sürede neler yaptık, neler yaşadık, tüketicide neler gördük ve, e, bizim gibi çok kanallı bir elektronik perakendecisi için yeni normal ne demek olacak, e, bugünden baktığımızda ne görüyoruz onu aktaracağım. E, şimdi hepimiz, e, iş hayatında bir sürü olağanüstü duruma hazırlık senaryosu, e, yapıyoruz. E, bunlar, e, hani çok çeşitli kurumlarda, bundan önceki, e, kurumlarımda da kısmet oldu bana. Hep senaryo çalıştık. İşte deprem olursa ne olur, Türkiye'yi etkileyen bir, e, konu olursa ne olur diye. Ancak bugün içinde olduğumuz istisnai dönem öyle bir, e, koşul yarattı ki hakikaten belki bundan birkaç ay önce birisi söyleseydi, yok canım sen de hani hikaye yazıyorsun derdik. E, ne oldu? Öyle bir, e, konu oldu ki Covid on dokuz pandemisi. Biz, e, MediaMarkt olarak, e, Sadece Türkiye'de değil, e, faaliyet gösterdiğimiz on üç ülkenin sekizinde, e, toplam bini aşkın mağazamızın da, e, sekiz yüz elli kadarını kapatmak zorunda kaldık bu dönemde. E, ve şimdi Nisan'ın ortasından itibaren, e, dalga dalga yeniden açılış sürecini de deneyimliyoruz grup olaraktan. E, tabii şimdi on üç ülkenin sekizine dedim, gerisi hangisi derseniz benim görev alanımda bulunan ülkeler, ülkelerden, e, İsveç, e, Hollanda, e, Portekiz ve, e, Macaristan, e, bu pandemiyi farklı şekilde yönetti hükümetlerinin kararıyla. Orada mağazalar kapanmadı, hayat, e, devam etti. E, bu da gerçekten kişisel olarak benim de, e, deneyimimi ikiye, e, katladı. Hem Türkiye'deki deneyim hem de orada kovid on dokuz pandemisinin, e, olduğu bir ülke ama, e, bambaşka bir yönetim ve karar mekanizmasıyla, e, bu süreci atlatmış olduk. Şimdi ben çok ufacık ekranımı da paylaşaraktan, e, burada bir hani hazırladığım, e, birkaç, e, veri ve akışı sizinle, e, şey yapmak istiyorum, paylaşmak istiyorum. Umarım görülüyordur. E, görülmese de zaten ben, e, anlatacağım ama biraz destekleyici birkaç, e, slide da hazırlamış oldum. Peki ne yaptık?
Görülüyor, görülüyor. Çok iyi gözüküyor. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler, sağ olun. Peki ne yaptık? Ee, şimdi MediaMarkt'ı hepiniz biliyorsunuzdur ama bir kez küçük de onu da hatırlatayım. Biz Avrupa'nın açık ara bir numaralı elektronik perakendecisiyiz. Hem mağazalarımızda hem online mağazamızda, e, hem de çağrı merkezi kanalımız üzerinden, e, tüketicilerimizin hizmetindeyiz. Ancak, e, biz, e, hem çalışanlarımızın hem toplum sağlığını gözeterek kovid on dokuz pandemisinin başlamasının ardından yirmi iki Mart gecesi itibariyle tüm mağazalarımızı geçici bir süreyle kapattık ve yirmi dört Mart itibariyle de genel müdürlüğümüzü evden çalışmaya geçirdik. O gün bugün aslında tüm departmanlarımız, e, çok, e, yoğun bir şekilde online toplantılar üzerinden hepimizin çalıştığı gibi çalışıyor. E, bu dönem ne öğretti? Birlik ve beraberlik çok önemliymiş. E, mekanlar değil, e, gerçekten o, e, bir arada aile olarak hareket edebilmek çok önemliymiş. Biz hep, e, öyle görüyoruz açıkçası. Hem tüketicilerimizin hem çalışanlarımızın olduğu kocaman bir aileyiz. Ne yaptık? Önceliğimizi müşterilerimize doğru duyuru ve bilgilendirmeleri yapmaya verdik. E, çünkü, e, bu dönemde gerçekten, e, hizmetlerin, e, nasıl devam edeceğini, bize hangi kanallardan ulaşabileceklerini aktarmak önceliğimiz oldu. Akabinde, e, tabii müşterilerimizin çok fazla ihtiyacı var. İşte serviste ürünü olabilir, e, iade, değişim yapmak istiyor olabilir. Bunlarla ilgili, e, proaktif olarak, e, bilgilendirici, e, iletişimimizi yaptık.
Sonra müşterilerimizin e, paralelinde hemen çalışanlarımız tabii e, en büyük odağımız, en büyük değerimiz. Çalışanlarımızı sık sık bilgilendirdik. E, hem sağlıklarına dair çok e, hani e, bilgi aktarmak e, istedik. Hem de bu dönemi nasıl yönettiğimize dair tüm bilgilerle onları donatmak istedik. E, çok yeni bir düzene geçtik. Hepimiz ekranlarda yaşıyoruz. Çok çeşitli platformları öğreniyoruz. E, buna da çok e, önem gösterdik. Hem evde çalışırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor, hem evden çalışırken sağlığımızı nasıl koruyacağız, hem nasıl verimi sağlayacağız, nasıl birbirimizle iletişimde kalacağız, nasıl partnerlerimizle iletişimde kalacağız. Bunların her birini ayrı ayrı hem keşfettik hem paylaştık. E, ve tabii bu dönemin bir de kahramanları var. Hiç unutmamamız gereken. Bizim açımızdan e, bu kahramanlar e, çağrı merkezi ve lojistik ekiplerimiz oldu. Onları unutmadık, onların yanınızdayız dedik. Hep e, hem aradık, hem e, sorduk, hem onların koşullarını sıkı sıkı takip edip sağlıklarından ve koşullarından emin olacak bütün önlemlerimizi aldık. Peki müşterilerimiz, müşterilerimiz dedik. Bu dönemi doğru adapte olabilen ancak doğru şekilde atlatabilir inancımızı hiç gerçekten bozmadık ve biz zaten hep tüketiciyi merkeze koyup bütün aksiyonlarını tüketici odağında dizayn eden bir şirketiz. O yüzden yine biz müşterileri, tüketicilerimizi merkezimize koyduk. İhtiyaçları neyse ona odaklanalım dedik ve faz faz bu ihtiyaçların değişimini deneyimledik. Buna da doğru ürün ve doğru hizmetlerle karşılık vermeye çalıştık. İletişimimiz çok önemli. Biz genelde MediaMarkt olarak dinamik, eğlenceli, bol e, şarkılı, e, jingle'lı e, bir iletişim diline sahibiz. Ama bu dönem hepimiz için normalin yeni normal olduğu, birlikteliğin sosyal mesafeye döndüğü, teknolojinin rolünün de keyiften temel ihtiyaca döndüğü bir e, dönemi yaşadık. Biz de tüm elektronik ihtiyaçlarınız için MediaMarkt dedik ve e, bununla beraber tüm kanallarımızdan bunu nasıl e, devam ettirdiğimizi, bu hizmetimizi ifade ettik. Sosyal medya çok güzel anlattı benden önceki arkadaşım. E, o yüzden diyecek bir şey yok, hem de kanalın sahibi olarak gerçekten ihtiyaçlara odaklanan müşteri hizmetleri içinde, ihtiyaçlara odaklanan içerikler içinde çok ön plana çıktı. İletişimimizi hiç durdurmadık tüketicilerimizle. Canlı buluşma, mağaza buluşmalarımızı canlı yayın buluşmalarına çevirdik. Ee, içeriklerimizi hijyen üzerine, onların öncelikleri üzerine devam ettirdik. Ama çok önemli bir şey öğretti bize. Çünkü çok da özel dönemler yaşıyoruz. Ee, ne yaşıyoruz? İşte Ramazan yaşıyoruz, E, ondan sonra yirmi üç Nisan'ı yaşadık. E, Anneler Günü geliyor. Hani ve şunu anladık biz gerçekten. Hani şartlar ne olursa olsun biz e, birbirimizden ayrılmayız. Ne e, toplum olarak, e, ne şirket olarak, ne şirket ve tüketiciler olaraktan e, buna çok inandık. O yüzden biz de bu dönemde teknolojiyle birlikteyiz deyip hem e, herkesin evde kalacağı, sağlığını önceliklendireceği dönemi vurguladık. Hem de e, onların yanında olduğumuzu hissettirmek istedik. Şimdi bu bizim yaptıklarımızı böyle kısaca toparladıktan sonra e, bir de tabii tüketici ne yaşadı onu aktarmak istiyorum ve bu tüketicinin yaşadığı bizim faaliyet gösterdiğimiz elektronik perakendede nasıl e, yaşandı, nasıl etki iz düşümü oldu? Şimdi önce e, biz buna Maslow pandemi ihtiyaçlar hiyerarşisi adını verdik. Önce herkesin ihtiyacı hijyen ve gıda oldu. Ee, ve bunun elektronik perakendesine iz düşümü temizlik için elektrik süpürgesi, gıda stoklama için de derin dondurucu e, ve benzeri buzdolabı gibi ürünlerin e, satışında gördüğümüz e, ve talebinde gördüğümüz artış oldu. Ardından e, hijyeni sağladık, gıdamızı stokladık. Tabii evde kaldıkça yemeye içmeye başladık. Yeme içmeye başladıkça bazı başka ihtiyaçlar ortaya çıktı. İşte çay makinesi, kahve makinesi, tost makinesi, ekmek yapma makinesi, bunların yenilenmesi gibi. E, akabinde bu e, adımı yaşadık. E, ondan sonra üçüncü dönemde evden çalışacağımıza ve çocuklarımızın da evden eğitime bağlanacağı netleşti. Bununla birlikte hemen ihtiyacımız notebook, printer, kulaklık, bu ses sistemleri, internet çoklayıcıları bunlara döndü. Ve biraz daha evde kaldıkça sıkılmaya başladık. O zaman da işte oyunlar, oyun konsolları, televizyon yenilemeleri, ses sistemleri e, de talebin artışını gördük. En son noktayı kuaförlerin ve berberlerin kapanması koydu. Çünkü o an itibariyle artık hepimiz birbirimizin kuaförü, birbirimizin berberi veya kendimizin kuaförü, kendimizin berberi olmak durumunda kaldık. Saç e, bakım malzemeleri, kişisel bakım malzemeleri, tıraş e, makineleri derken bu da aslında bu ihtiyaçlar hiyerarşisinin e, sırasıyla e, bizim tarafa etkisi diyebiliriz. Her birinde biz MediaMarkt olarak kanallarımızda e, ürün ve hizmetlerimizi tüketicilerimizin ihtiyaçlarını karşılamaya odaklandık. Ee, şimdi yavaş yavaş hem ne oldu hem de bu yeni normali nasıl görüyoruz o kısma geçmek istiyorum. Ne oldu? Tabii bir kere online gerçekten arttı. İşte bu, bu rakam hani böyle son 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 dakikada aldığım bir rakam değil. Belki hani şimdi baksam yüzde beş yüzde görürüm. Yani hani sürekli çünkü artış içinde. Online satışlar kendini katladı. Çağrı merkezinde hem müşteri ihtiyaçlarını yanıtlamak için hem aldığımız satış talebi çok yükseldi ve oranın da satış performansı çok arttı.
E, yıldız kategoriler var e, bizim tarafta, işte elektrik süpürgesi, bilgisayar, küçük ev aletleri gerçekten bu dönemin yıldız kategorileri oldu. Ve bu tabii biraz da bu yaşadığımız süre e, bizim artık tekrar geriye döndüremeyeceğimiz bir tüketici alışkanlığında başlangıcı oldu. O yüzden biz yeni normali her şeyden önce daha online tanımlıyoruz. Ee, ve hani tüketicinin bu dönemde bu öğrenimini, online kanal kullanımının alışkanlığının devam edeceğini öngörüyoruz. Ama tabii ki de tüketicilerimize kavuşmak için geriye sayıyoruz. Ee, ve e, mağazalarımızda e, yeniden bir araya gel- geleceğimiz gün için her türlü hazırlığımızı yapıyoruz. E, bu geriye gelişin de böyle bir anda düğmeye basıp e, pandemi öncesine döneceğini düşünmüyoruz. Hem Avrupa'dan hem Çin'den e, gözümüzü kulağımızı açtık, bütün e, dataları alıyoruz ve görüyoruz ki evet, bu geriye dönüş belli adımlarla, belli normalleşme adımlarıyla olacak. Ama her şeyden önce, her şeyden önce sağlık, güvenlik en önemli konu olacak. Sosyal mesafe en önemli konu olacak. Biz iki yandan e, burada e, şansı e, addediyoruz kendimizi. Birincisi tabii biz e, uluslararası bir şirketiz ve Avrupa'da bütün bu dalgalar bizden önce oldu. Biz dalgayı hep böyle daha arkasından takip ettiğimiz için ve krizi de en iyi yöneten Avrupa ülkelerinden biri olan Almanya merkezli bir şirket olduğumuz için hakikaten burada ne varsa e, var gücümüzle e, oradaki bilgileri alıp en iyi şekilde Türkiye'deki e, tüketicilerimizin e, hizmetine sunacak şekilde yapıyoruz. Ve yine hiç kapanmayan mağazalarımız var dediğim gibi. Onlar da zaten halihazırda bu uygulamalar çoktan başladı tüketicilerimizin sağlığına ve güvenliğine yönelik. E, bir de tabii e, yine ikinci bir şansımız da e, biz çok geniş metrekarelerde big box mağazacılık yapan bir şirket olaraktan zaten kendi içinde bir ferahlık ve e, güven ortamını tüketicilerimize önlemlerimizle birlikte temin ediyor olacağız. O yüzden e, bizim için yeni normal çok kanallı e, ama yeni normalde online daha e, online e, mağazacılıkta e, yeni tanımlara, yeni döneme göre kendini adapte ederekten e, geliyor diyebiliriz.
E, teşekkür ederim. E, geniş bir deneyim paketinden e, anlatılarınız oldu. E, yeni e, statünüzü de e, kutlarım bu arada. E, Türkiye'den ihraç ettiğimiz ekspatlardan bir tanesi oldunuz. E, bu beni sevindiriyor. Çünkü çok uzun yıllardan beri tanıyorum sizi. Ve e, şunu da hemen söylemek isterim. Bizim deneyim tasarım ve yönetimi konferansımızın ilk gününden beri birlikte yürüyoruz. E, siz buna inanmıştınız. E, ben hani masaya vurarak herkese burası çok önemli olacak. dokuzuncu yıl, dokuz yıldır deneyim tasarımının önemi konusunda bir şey söylüyorum Marketing Türkiye'de. E, siz e, E, ilk andan inanıp uygulamaya geçmiştiniz. Hani birazcık orayı sorsam, yani o günden itibaren başlatmıştınız.
Tabii. Buyurun.
Bir tane müdürümüz vardı, onu hatırlıyorum. Ee, sonra neler yaptınız mağazalarda?
Doğru. Onu da Almanya'ya ihraç ettik.
Ee, onu da evet.
<chuckles> E, doğru. Tabii ben aktarayım. E, dediğim gibi biz müşteriyi merkeze alan stratejimizi bundan çok çok, e, öncesinde müşteri odaklı dönüşüm projemizi tamamlamış bir kurumuz. E, hem Türkiye'de, e, ve Türkiye bunun öncüsü aslında, bizden globale de ihraç oldu. O yüzden de bizim, e, kaynaklarımız da globale ihraç oldu tanımladığımız üzere. Arkadaşımız da Almanya'da şu anda. E, sizin tanışmış olduğunuz. E, biz müşteriyi merkeze alıp bütün şirketin organizasyonu müşteri temelli dizayn ettiğimizde pazarlama ve kurumsal iletişim departmanı, benim yönetimimde olan departmanı da müşterinin ana sahibi departmanı olarak konumlandırıp aslında sadece, e, satış öncesi kanalları, bilgilendirme kanalları olan reklam, iletişim değil, a-, satış süresince, e, olan, e, e, merchandising ve P O S marketing ve daha akabininde de devam eden çağrı merkezi ve müşteri deneyimi departmanlarını ve C R M departmanlarını toplu yöneten bir çatımıza sahibiz. Biz o zaman bunu planlamış, yapmış ve hayata geçirmiştik. Sizi de, e, bütün bu yolculukta, e, o şekilde hep beraber, e, kafa patlatarak, beraber bularak, e, bu yeni yolculuğu, e, çok güzel dizayn ettik. E, ne oldu? Müşteri, e, deneyimi, e, yani şu dönemde hele zaten bunun böyle yönetilmediği organizasyonlarda sanırım ki, e, bu yönetime doğru geçme kararını çok hızlı alacaktır. Müşteri tek ve tek bir kurum var. O yüzden müşteri farklı, e, şekillerde, farklı kanallarda değil, e, tek bir kurum tarafından tüm kanallarda eş bir deneyimle yönetilip toplam bu deneyimin standartlarını yükseltmek odağında olmak, e, çok kıymetli. Biz de bu odaktayız. Ha, ama siz çok güzel söylediniz. İki konuşma öncesiydi. Ben de tabii yakından izliyorum şimdi tüm konuşmaları. Ee, var mı kabahatler? Var. Öğrendiğimiz her şeyi çok öğreniyoruz bu süreçte. Hep beraber öğreniyoruz. E, çünkü hiç yaşamadığımız bir dönemi yaşıyoruz. P-, e, hani, e, ve bunun, e, getirdiği yenilikleri öğreniyoruz. Ama burada, e, çok önemli bir şey. Onu hemen tespit edip hemen düzeltmek, tekrarına mahal vermeyecek şekilde önlemleri almak ve bu arada deneyimin bu, e, hassas noktalarını da, e, yaşayan müşterilerimizin kalbini tekrar kazanmak. En önemli şey bu. Samimiyet, e, bir hızlı aksiyon, e, ve tüketiciyi doğru şekilde takip edip doğru şekilde buna adapte olmak bizim temel hareket noktalarımız.
Teşekkür ederim. Ee, biz bu workshoplarımıza, webinarlarımıza devam edeceğiz. Sektör bazlı yapacağız bilahare. E, raporlarını hazırlayacağız e, User Spots'la birlikte.
Evet.
Dolayısıyla birikimlerinize tekrar başvuracağız. Ben çok teşekkür ederim katılımınız için.
Her zaman.
Ee, Yola önce çıkanların avantajı var.
Memnuniyetle.
E, dolayısıyla da hep inandığım bir şey de var. Fırsat hazır olana gelir. Siz hazırdınız. O fırsatları da şimdi değerlendiriyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum Günseli Hanım. Bizi ka-, dinleyen, katılan herkese, tüm değerli konuşmacılara, size ve tüm emeği geçen arkadaşlarıma. Herkes kendine dikkat etsin, sağlıkla kalsın. Güzel günlerde yeniden görüşmek üzere. Biz her zaman hazırız.
Çok teşekkür ederim.